Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı çok kolay, çok hafif ve çok az bir malzeme ile hiç un kullanmadan şambali tatlısı tarifini vermek istiyorum. Kanalımı izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Öncelikle tatlımızın şerbetini yaparak başlamak istiyorum. 2,5 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. Üzerine bir tane limon dilimi bıraktım ve suyunu alacağım. 2,5 su bardağı toz şekeri, 3 su bardağı suyumu alıyorum. Öncelikle şerbetimi ocağıma alarak kaynatıyorum. Bu arada bademlerime sıcak su koyarak şöyle bir 5 dakika ocakta kaynatıyorum kabuklarını bademlerden ayırabilmek için. Evet, tatlımın hamuru için 3 su bardağı irmik aldım. Üzerine bir paket kabartma tozuyla bir paket vanilyamı alıyorum. Ve 1 su bardağı toz şeker. Önce bunları karıştıracağım. Ve üzerine 1 su bardağı yoğurt alıyorum. 1 su bardağı da ılık su alıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum tatlımı. Bu kadarcık bir malzemeyle güzel bir tatlı elde ediyoruz.
Tepsimin dibini şöyle 1-2 kaşıklık şerbetle fırçayla şerbeti gezdiriyorum tepsimin dibine. Tatlının çok daha güzel kızarması. Aynı şekilde tepsinin hamurun üstüne de şerbet süreceğiz. Şöyle bir kare borcamın dibini şerbetle yağlar gibi şerbetledim. Hamurun içine alıyorum. Şimdi bademlerimi kabuklarından ayırıyorum. Bakın ne kadar pratik oluyor. Üzerine sıcak su koyup 5 dakika ocakta kaynattım. Evet, şu şekilde kabuklarından pratik bir şekilde çıkıyor. Tatlımın üzerine bademle süsleyeceğim. Tatlıma şimdi şekil vereceğim. İlk başta yumuşak olduğu için fazla kesemiyorum. Şöyle belirliyorum şeklini. Dolabımızda tatlımızı fırına vermeden önce biraz bekleteceğiz. İyice bir kalıplaşmasını, katılaşmasını sağlayacağız. Evet, şimdi bademlerimi tatlımın üzerine yerleştiriyorum.
Evet, şu şekilde ikili badem koydum, artanları da yanlarına. Evet, şimdi dolabıma alıyorum. 1-2 saat dolapta beklettikten sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Evet, tatlımı dolabımdan aldım. Hemen şeklini veriyorum. Artık güzelce kesiliyor. Hemen 200 derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Şambali tatlısını fırından aldım. Hemen şerbetini sıcak sıcak döküyorum. Fırına atmadan önce üzerine de çok az bir şerbet sürmüştüm. Bunu kameram çekmemiş. Onu da belirtmek istiyorum güzel kızarsın diye. Şerbetin üstüne verelim. Evet, şerbetinin çekmesini bekliyorum sunum için. Evet, şambali tatlım hazır. Üzerini de şöyle fıstıkla süslüyorum. Evet, tatlımın son hali bu şekilde. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Farklı videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalınız.